Merhabalar, Gurme Miyiz Yoksa'nın mutfağındasınız. Bugün çok lezzetli bir güveç hazırladım. Sebzeli, kuzu etli bir güveç. Tabi dana etiyle de yapabilirsiniz. Ama en güzel özelliği aygazın üzerinde pişirdim. Fırınsız. Hemen malzemelerini veriyorum ve fırınsız güvecimizin yapımına geçelim. Ben kuzu eti kullandım. Kuzu eti ne kadar yumuşak olursa olsun yine de ufak bir haşlayacağım. Haşladığım etin suyunu da zaten güveçte kullanacağım. Etimi haşladım. Kaynadıktan sonra 5 dakika kadar tuttum. Çok haşlamanıza gerek yok. Güvecimin dibine arpacık soğanları ekliyorum. Ve bolca sarımsak. Tabi seviyorsanız, sevmiyorsanız bir diş iki diş yeterli. Ve jülyen doğradığım havuçlarımı ilave ediyorum. Sebzeleri pişme sırasına göre, sertliğine göre eklerseniz daha rahat edersiniz. Havuçlar daha geç piştiği için soğanla birlikte dibine ekledim. Biraz yeşil biber ve kapya biber de ekledim. Şimdi hafif kaynattığım etleri güvecimin üzerine paylaştırıyorum. Ben kemikli kuzu eti kullandım. Dilerseniz bildiğiniz dana kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Dana parçalı kemikli et de kullanabilirsiniz. Her türlü et güvece yakışıyor. Sebzelere de tadını, suyunu verdiği için çok lezzetli oluyor. Şimdi üzerine küp doğradığım patatesleri de ilave ediyorum. Elma dilimde doğrayabilirsiniz. Elma dilim de çok yakışıyor. Biraz da suda bekletip, tuzlu suda bekletip acısını çıkarttığım ve suyunu sıktığım patlıcanları ekliyorum. En son çabuk piştiği için biraz da kabak ilave ediyorum en üstüne. Elma dilim gibi böyle ay şeklinde domates kestim ben. Üzerlerini kapattım. Domates de içine güzel lezzet ve renk katacak. Siz de ilave ederseniz güzel bir tat elde edersiniz. Şimdi etlerimi kaynattığım et suyuyla birlikte 2 çorba kaşığına yakın domates ve biber salçası karıştırdım ben. Bunu et suyuyla açıyorum. Birazdan güvecimizin içine dökeceğiz. Biraz biber salçası katarsanız rengi de yemeğinizin çok hoş olacak, lezzeti de. Yavaş yavaş et suyuyla birlikte salçamı da açtım. Şimdi üzerlerine tuzunu ekleyelim.
Tuzumuzu da ilave ettikten sonra baharatlara sıra geldi. Ben biraz kekik ve pul biber kullandım. Baharatı da arzunuza göre ekleyebilirsiniz. Şimdi bence en gerekli olan şey bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ilave ettim ben. Tereyağı bütün et yemeklerine çok yakışıyor. Tereyağı eklediğim için de sıvı yağını çok az gezdiriyorum. Zaten etin kendi yağı da var. Yeterli gelecek. Şimdi yaptığım salçalı sosu güveçlerimin üzerine gezdiriyorum. Bu gördüğünüz büyük kaseyi iki güvece paylaştırdım. Yani küçük birer kase su eklemiş oldum. Kendi buharında kısık ateşte pişeceği için, sebzelerde su salacağı için fazla suya gerek yok. Güveçlerim hazır. Artık aygazda pişirme evresine geldi sıra. Ama üzerlerini kapamam gerekiyor. Eğer güveç tencerenizin kapağı varsa onu kapatıp daha sonra alüminyum folyo sarın. Ya da güvecinizin üstüne önce yuvarlak bir keserek yağlı kağıt, onun üstüne alüminyum folyo sarın. Benim şu an evde yoktu yağlı kağıdım. Bu yüzden sadece alüminyum folyo sardım. Pek sağlıklı değil biliyorsunuz. Bu bir kerelik bir şey. Yağlı kağıt sarmadan alüminyum folyoyu sarmayın. Güveçlerim hazır. Aygazın üstüne koydum ikizleri. Bir güzel altını açtım, kızdırdım. Ondan sonra da en kısıkta 1,5 saate yakın pişti. Gördüğünüz gibi hamur gibi oldular. Patatesleri pişti, içindeki eti pişti, yağını, suyunu tüm sebzeler saldı ve hacmi ne kadar küçüldü görüyorsunuz. Başına kadar doluydu. Şimdi bir güzel bulgur pilavının yanında size servisini yapayım. Hem sağlıklı, hem doyurucu hem de çok bereketli bir yemek. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Ailenizle, sevdiklerinizle de tüketebilirsiniz. Buyurun, yemeğim servisi hazır. Şimdi ben size etini göstereyim. Ne kadar güzel lime lime açılıyor, dağılıyor ve tüm lezzetini yemeğin içine de vermiş. Umarım videomu beğenirsiniz ve beğeni tuşuna basarsınız. Böyle güzel tarifler ve videolardan haberdar olmak için de abone olup zili açarsanız çok sevinirim. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.